Göçtükten sonra
Kaybı yoksa bana gelsin ya.
göçtükten sonra kaçtı gene. Evet, e, ailesinin yanına bırakayım da sonra ilgilenirim. Sabah olsun. Kestirdim.
İçeride bir şey var mı?
İçeride şu anlık bir şey yok.
İçeride bir şey yıkıldı mı yani?
Yok, yıkılmadı. Da
Allah.
Bu akşam dokuz buçuk on arasında aniden bir e, şiddetli bir rüzgar geldi, yağmur geldi, fırtına geldi. E, bir uğultu sesi duyduk. Hatta dışarıda ben camiye, minareye yakın bir yerde oturuyorum. Yıkıldığında sesini duydum ve dışarı çıktım, minarenin yıkık olduğunu gördüm. Sonra arabamla biraz beldenin içinde dolaştım. Oralarda da evlerin camlarının yıkıldığını, seraların yıkıldığını, çoğu iş yerlerinin çatısının çıktığını gördük. Büyük bir afet atlattık ama e, bir can kaybı olmaması bizi mutlu etti. Ama büyük bir hasarımız var.
Seralarda var.
Seralarda var. Ondan sonra işte minaremiz yaptı. Bazı evlerin camları koptu. Ağaçlarımız yıkıldı. Belediyenin ağaçları yıkıldı.
Eski belediyenin önündeki.
Evet, eski oradaki. Ama dediğim gibi can kaybı olmaması bizim tek tesellimiz ama çok büyük hasarımız var.
Bana da patladı.
Demek ki ne oldu, bilmem ne oldu.
Ah.
Yani bu işte çok
Yukarı patladı ya öyle.
sanki her çok çok.
Tamam tamam tamam. Allah korumuş. Ee, işte demin e, bir saat önceki Lodos'ta uğultu geldi. Sonra bir ses geldi. Evin tavanı biraz indi kalktı. Anladım minarenin göçtüğünü. Çocukları da alıp evden uzaklaştık. İşte Allah'a şükür evde hiçbir sıkıntı yok. Evin içerisinde yani can kaybı yok. Ee, çocuklarda falan hiçbir şey yok. Sadece maddi hasar var işte.
Ev, ev tamamen üst katı çöktü anladım.
Evet.
Abi, e, hortum geldi.
Heh.
Aşağıdan geldi zaten.
Evet.
Bir anda hepsini aldı getirdi.
İçeride insanlar var mıydı evde?
Yok yok. E, daha yeni yapıldığımız bir binaydı.
Heh. Ay, siz yeni yaptınız. Evde herhangi bir kimse yoktu.
Yok yok. Bir şey yok.
Seralarda zarar var mı?
Benim sırada yok. Aşağıdaki e, amcamın sırada var. Halamın ev göçük işte. Oradaki aşağıdaki hemen bizim evin üzerini göçürüp.